Sanırım kayıt alırken elim yanlışlıkla durdurma butonuna bastı. Elimdeydi. Bir daha kayıt almaya başladım oyun esnasında. Neyse, önemli değil. Az önce bir video alıyordum. Video esnasında elim kayıt alma tuşuna değdi. Kaydı durdurdum. Tekrar başladım. Evet. Şu anda dünya üçüncüsü olan arkadaşım geldi. <clears throat> Tebrikler. Tebrik ederim. Kendisi çok iyi oyuncu. Yani oynamayı sevdiğim, oynamaktan keyif aldığım bir oyuncu. Evet, iksirlerimiz şu anda eşit. Kartlarımızı yavaşlatmaya çalışıyoruz ki kendi sahamızda kartlarımız vursun. Hasar, hasar, evet. Şöyle yapacağım. Yine kendisine oynayacağım. Üzerine oynayacağım biraz. Şu taktiği Miyucum olsa ben de kullanacağım aslında ama şu Sand Knight'ı evet. Yani maalesef güzel oyundu. Tebrikler. Yani bu taktiği daha önce keşfetmiştim. Aklıma gelmedi değil. Yani şu anda Muj zaten kartlara sürekli destek verdiği için Sand Knight ve o Kate de geldi. Kate de güzel oyuncu, iyi oyuncu. Sand Knight ve Fury Fairy gibi, Guardian Fairy gibi kartlarla, Hell Totem gibi kartlarla çok uyumlu. iki V'de kullanıyorum ama bir V'de Muj düş-, e, düşük olduğu için Muj'u kullanamıyorum.
Yoksa aynı taktiği birebir arkadaşım da keşfetmiş. Ben de o şekilde oynamak istiyorum. Hemen arkaya bir tavşan atalım. Kuleme vurması iyiydi aslında Wizard. Peki şöyle hızlıca bir baskı yapalım. Hemen kulesine vurmaya çalışacağım. Zaten hayaletim orada rahatça kesecektir. Şimdi geri çıkabilirim. Ufak bir hasar aldım. Bir saniyelik geç kaldığım için orada. Kate kötü oyuncu değil, iyi oyuncu. İyi düşünebilen, taktik yapabilen bir oyuncu. O yüzden rakibimi hafife almıyorum. Arkadan defansif bir hamle yaptı. Kaplumbağa ile başladı. Kaplumbağa zaten tekli hedeflere karşı gerçekten güçlü hasarlar veriyor. Aynı zamanda öldükten sonra kabuğu yaşamaya devam ediyor. Orada size kalkan veriyor. Burada golemi şu şekilde atıp arkadaki destek kartını eritirsem, evet biraz hasar aldım tabii bu arada. Evet, o da alan, alan kartını çıkarttı. Kartlarımı yaşatmaya çalıştım ama maalesef olmadı. Önemli değil. Burada üç iksirini harcattım. İçeri gireceğimi düşündü muhtemelen. Kulesine hasar vereceğimi düşündü. Yani bunu yapmaya çalışacağımı. O yüzden Wizard'ını da çıkardı. Yine arkadan defansif bir hamleyle başlıyor. Ben hemen kendimi hızlandırıp şimdi burada Fury Fairy'yi atarken Guardian'ı aman e, Guardian Fairy'yi atarken biraz uzakta tutuyorum ki uzaktan atıyorum ki üzerime gelmesi vakit alsın. Çünkü pozisyona kartlarım ve ben uzağız. Diğer kartların bana hasar vermesi uzak. Uzak olduğu için hasar vermesi pek mümkün değil. Burada güçlü olduğum için hemen iki tane ruhumu kullanıp üzerime de kalkan alacağım çünkü ordusu var. Kendisine vuracağım. Orada ordu atabilir. Tamam, Snow Queen'i kullandı.
Hiç burası, burayı çok rahat toparlayabiliriz. Problem yok. Ben de bir hızlı çıkış yapacağım. Bir de ordu basacaktır diye evet okları da atacağım. Hemen geriye kaçmaya çalışıyorum. Çok ileride çok kaybettim vakit. Yani oradan çıkamadım. Çıkamadığım için good game. Evet. Çıkamadığım için kaybettim. Yeni maça geçelim. Kartlarınız ileride kalabalık olduğu zaman siz daha ilerideyseniz geriye çıkmanız o kalabalıktan dolayı zorlaşıyor. Orada tıkanıp kalabiliyorsunuz. Böyle ufak tefek sorunlar olabiliyor. Bugün gündüz de gelmişti. M I T'deki kardeşim. Sağdan Gremlin'e başladı. Hani güzel açılış, iki iksir. Hani ölse bile sorun etmeyeceğiniz bir kart. Yani, yani iksir olarak sorun etmeyeceğiniz bir iksir. Hazır. Çok ileri çıktım yanlışlıkla. Vanguard atacak gibi duruyor. Atmadı. Vazgeçti. Atacaktı ama vazgeçti. Evet. Şimdi attı. Şimdi geride Vanguard'la karşılayıp direkt Müjde oynamaya çalışacağım. Biraz Müjde hasar vermem lazım. Çünkü kartlarını korumak isteyecektir. Pekala, destek kartlarıyla savunmayı tercih etti. İçeri girmedi. Bir vuruş çıkartır belki illüzyonistim. Evet, bir vuruşu da çıkardı. Tamam, güzel takaslar. Çok sorun yok. Arkadan bir kartla başlamak istiyor belli ki. O yüzden arkaya kadar gitti. Benim solumdan illüzyonistle başladı. İllüzyonist de gerçekten rakibi dondurmak isterken kullanabileceğiniz muhteşem bir kart. Şimdi Vanguard atacak gibi duruyor. Peki benim kartlarımı çekti. Şuraya bir oklar atıp hemen hızlıca, evet, çok güzel hamle yaptı gerçekten. Bana vurmasın diye çok uğraştım ama maalesef hasarı aldım.
Umarım okları yoktur, mızrakları. Evet. Tamam, otuz sekiz saniyemiz var. Şu anda bir şeyler denemem, denemem mümkün. Evet, yine Vanguard atacak, saldırı yapacak. Çünkü şu anda en iyi savunma saldırıdır pozisyonunda. Evet, şu anda bir oklarla onu alabilirim. Çok güzel zamanlamada öldü. Bir bir gidiyoruz. Soldan yükleneceğimi düşündüğü için ben sağdan devam ediyorum. Burada güzel bir rakibi şaşırtıp sola doğru gidermiş gibi yapıp soldan güçlü geldiğim için hemen sağa doğru kaçtım. Sağdaki kartlarımı destekledim. Maçı da böylece kazanmış oldum. Rakip sola mızraklarını attı. Kendi sağına, benim soluma mızraklarını attı. Ben de bundan faydalandım. Evet, diğer maça geçelim. Önümde çubuk kraker var. Çubuk kraker yiyeceğim ama çatır çutur sesler çıkmasın diye çubuk krakerimi de yiyemiyorum. Neyse, önemli değil. Sizin canınız sağ olsun. Şimdi Mia kartlarını yavaşlatamıyor. Hava kartı olduğundan dolayı kartlarını yavaşlatamıyor. Ben illüzyonistimi iyice yavaşlatıp, evet, oradan girmek isteyecek. Evet, hemen önce pandayı kesmem lazım. Çünkü alan hasarı çok kuvvetli. Sonra illüzyonistine döneceğim. Zaten transporterı önde. Sağ taraftan çok güçlü bir şekilde çıktığım için sağ tarafa yoğunlaşıyor. O yüzden ben de sola hasar vermeye devam ediyorum. Yeterli, buradan çıkabilirim. İllüzyonistini de boşa harcadı. dört iksiri hemen anında erittim. Şimdi iksirimin dolmasını bekleyip, yani bayağı pozisyondan avantajlı çıktım. İksirimin dolmasını bekleyip Vanguard'la arkadan illüzyonistimle destekleyerek, destekleyerek güzel bir atak yapacağım. Sağdan eğer istediğim gibi giderse illüzyonisti bekleteceğim.
Kartlarımı toplayıp hala sola yüklenmeye çalışıyor. İşte yanlış yapıyor. Mesela şöyle yine aynı şekilde hemen pandasını eritiyorum. Orada Gremlin Transporter hiç umurumda dahi değil. Direkt içeri girip kulelerine vurmaya başlayacağım. Kulemi alsaydı bile umurumda olmayacaktı. Çünkü boşu boşuna burada savunma yapması gerekirken döndü atak yapmaya çalıştı. Atak kartı önde yalnız kaldı ki yavaş vuruyor zaten Gremlin Transporter. Yavaş hareket eden bir kart. Yani o e, balonu. İçinden Gremlin çıkan balonu. Zaten yavaş bir kart. Çok fazla iksir harcamıştı. O atak yaparken ben de anında atakla karşılık verdiğim zaman hiçbir şekilde hiçbir şekilde karşı çıkamayacaktı. Yani yenilmesi kaçınılmazdı. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Umarım öğretici bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.